Herkese merhaba. <clears throat> Bugün otuz Eylül iki bin yirmi. Ee, sabah saat yedi şu an. Ee, her zamanki gibi işe gitmeden önce arılarımıza uğradık. Propolis topluyoruz bu zamanda. Eylül'de başlanır toplamaya zaten bildiğiniz gibi. Ee, ama biraz verimsiz geçiyor propolis toplama. Neden bilmiyorum ama çok az toplamışlardı en son baktığımızda. Şimdi yine bakacağız. Hemen açalım kapağımızı. Şöyle gördüğünüz gibi genelde mumla kaplamış aslında. Şuralarda propolis var bayağı. Açık bırakmıştım hatta bu yüzden biraz daha etkili olur diye. Propolis toplamada e, önemli e, ayrıntı biliyorsunuz, kovan kapağının altındaki örtüyü kaldırmanızdır. Bu e, sayede hava girişi sağlayacak. Şurada olan delikler. Kovana giriş e, buradan bu delikten e, olduğu için, hava sirkülasyonu olduğu için arılar e, şu gördüğünüz tabakayı, plastik tabakayı örtmeye çalışacak propolisle. E, bu da propolis toplamanıza sebep olacak. E, şöyle bir şey de var. Bu sezonda biliyorsunuz bal akımı bitti, bal topladık, hasat yaptık. Baldan e, bir beklentimiz yok artık. E, bu mevsimde e, genelde varroa mücadelesi detaylı şekilde uygulanır. E, aksatılmaz. Çok önemli bir unsurdur. Çünkü kışa doğru gidiyoruz. Arılarımız e, varroa yüküyle kışa girerse büyük bir e, kayıp olur. Belki kışı bile atlatmaz bu yüzden. Bu yüzden devamlı e, varroa mücadelesi yapmak gerekir bu e, süreçte. Tertemiz, sağlıklı arılarla kışa girmiş e, oluruz bu sebeple. Bizim böyle bir avantajımız var. Biz kimyasal madde kullanmıyoruz. E, varroa mücadelesini genelde e, her zaman daha doğrusu doğal e, olarak yapıyoruz. Nane, kekik E, kartonlarıyla nane kekik yağını kartonlara emdirip kovanın içine bırakıyoruz. Bunlar da tamamen doğal olduğu için e, şu an topladığımız e, propolis hiçbir şekilde kimyasal kalıntı e, içermiyor. Bu bizim için büyük bir avantajdır. E, şu gördüğünüz, şöyle göstereyim, şu gördüğünüz propolis tamamen aslında tertemiz bir propolis. E, hiçbir kalıntı, e, kimyasal zehir barındırmıyor. Bu bizim için çok güzel. E, başkaları nasıl yapıyor bilmiyorum ama illaki bir varroa mücadelesi yaptığını düşüneceksek eminim ki bir kimyasal kalıntı e, durumu olacaktır. Bu kaçınılmaz. Şöyle göstereyim hatta size. Koyduğum varroa mücadelesi için koyduğum kartonları arıyı kızdırmadan şuradalar. Ee, bakalım inşallah biraz daha ileri seviyeye gelir bu propolis to- toplama durumu. Verim alırız. Birkaç gün daha bırakmayı düşünüyorum. Daha sonra alacağım. Kısmet. İnşallah iyi bir verim alırız dediğim gibi. Herkese iyi günler.